Sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlerle İrlanda danteli hırkasının bir motifini çalışacağız. Zincir daire üzerine ikili trabzanla motifimize başlıyoruz. İkili trabzanlarımızla doldurduğumuz dairemizi ters sık iğne tekniğiyle geri dönüyoruz. Motifin sonuna kadar yapmış olduğumuz ters sık iğne tekniğinden sonra iki zincirle yukarı çıkıp ikili trabzan yapıp bir tane fıstık oluşturmak için dört tane dolgu yapıp bir kere de çekiyoruz. Burada bir fıstık yapmış olduk. Tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Arkadan öne doğru çekiyoruz buradaki ilmeklerimizi ve dört tane dolguyu yapıp bir kere de çekip fıstığımızı oluşturuyoruz. Burada sizin ikili trabzanlarınızın boyutu eğer uzun ya da kısa ise siz dolgunuzu üç ya da beş yapabilirsiniz. İrlanda danteli motiflerinin tamamen birbirinden bağımsız yapılıyor. İstediğiniz sayı, istediğiniz ölçüde, istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Motif çalışmamızın sonuna geldik. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yorumlarda buluşmak üzere.